Çalışanlardan ne beklediğinizi net ifade edemezseniz başarıyı da ölçemezsiniz. Yetkinlik matrisleri pozisyon bazında hangi becerilerin gerekli olduğunu gösterir. Yetkinlikler stratejik hedeflerle uyumlu şekilde belirlenir. Her pozisyon için gerekli beceriler ve davranışlar netleştirilir. Performans sisteminin adil ve sürdürülebilir olması için sadece hedef koymak yetmez. Hedefe ulaşmak için hangi becerilere ihtiyaç duyulduğunu da netleştirmemiz gerekir. İşte bu noktada devreye yetkinlik matrisleri girer. Yetkinlik matrisi her pozisyon için gerekli olan bilgi, beceri ve davranışları sistematik bir şekilde ortaya koyar. Bu sayede çalışanlardan ne beklendiği, hangi seviyede performans göstermeleri gerektiği şeffaf ve ölçülebilir hale gelir. Örneğin bir satış uzmanı sadece satış rakamlarıyla değil, müşteriyle kurduğu ilişki, çözüm üretme becerisi ve takım çalışmasına katkısıyla da değerlendirilmeli. Yetkinlikler kurumun stratejik hedefleriyle uyumlu şekilde belirlenmeli. Eğer kurum müşteri deneyimini önceliklendiriyorsa müşteri odaklılık bir yetkinlik olarak her pozisyonda farklı seviyelerde tanımlanmalı. Bu sistemin temel taşları ise şunlar. Yetkinlik havuzu. Kurum genelinde kullanılacak tüm yetkinliklerin tanımlandığı listedir. Yetkinlik kılavuzu. Her yetkinliğin ne anlama geldiğini, hangi davranışlarla gözlemlenebileceğini açıklayan rehberdir. Yetkinlik modeli. Pozisyonlara göre hangi yetkinliklerin hangi seviyede beklendiğini gösteren yapıdır. Bu üçlü sayesinde işe alımdan terfiye, eğitim planlamasından performans değerlendirmeye kadar tüm İK süreçleri tutarlı ve adil bir zemine oturur. Yetkinlik matrisi sadece bir tablo değil, kurumun adalet, şeffaflık ve gelişim kültürünü yansıtan bir aynadır. Bu bölümü tamamladığınızda çalışanlarınızdan ne beklediğinizi netleştirmiş ve performansı ölçülebilir hale getirmiş olacaksınız. Bir sonraki bölümde bu yetkinlikleri ve hedefleri nasıl değerlendireceğimizi konuşacağız. Hazırsanız yolculuk devam ediyor.